Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çayınızın yanına akşam canınız tatlı istediğinde e, ilk yaptığımız tatlılardan olan un helvasının değişik bir lezzetiyle geldim. Tahinli un helvası yapacağız. İnanın lezzette zirve, helvada zirve budur diyorum ve nasıl yapmışım tarifine geçiyorum. Helvamızın öncelikle şerbetini hazırlayarak başlayalım. bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı su ilave ederek şekerimizi iyice karıştıralım. Eriyene kadar karıştırdık. Şerbetimiz bir kenarda hazır beklesin. Hemen helvamızın yapımına geçelim. Gördüğünüz gibi tereyağı veya katı yağ kullanmıyoruz. bir çay bardağı sıvı yağla yapacağız helvamızı. bir çay bardağı sıvı yağın üzerine bir buçuk su bardağı unu ekliyorum. Yavaş yavaş orta ateşte sabırla kavurmaya başlıyorum. İlk başta un yağı çekecek. Şöyle topaklar oluşacak. Kaşığımızla eze eze unumuzu toparlayalım. Hem karıştıralım hem e, kavurmaya devam edelim. Bugün hava yağmurlu ve karanlık olduğu için e, videom biraz ışıkta çekildi arkadaşlar. Gün ışığı değil tabii. E, ev ışıklarında anca bu şekil oluyor. Kusura bakmayın. Tahta kaşıkla zorlandım. Şöyle bir spatula aldım. El bileğim ağrıdığı için tahta kaşık biraz büyük geldi. Şöyle silikon spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi unun kıvamı biraz daha açılmaya başladı. Kavurdukça cıvık bir hale gelecek. Yağ kendini e, dışarı atacak. Evet, yavaş yavaş kavuruyorum. on dakika boyunca bu şekilde kavurdum sürekli karıştırarak. Şimdi tahin rengini aldı. Birazcık daha kavuracağım. Kavurdukça gördüğünüz gibi kıvamı da sıvılaştı. on dakika sabırlı bir şekilde bu şey karıştırarak kavuruyoruz. Hızlı karıştırmaya özen gösterin. Alt tabakası yanmasın ki helva tadı, helvanızın lezzetinde yanık tadı oluşmasın. Evet, istediğimiz renk bu. Tam böyle sütlü kahve rengini aldıktan sonra hemen şerbetimizi hızlı bir şekilde ilave edelim. Şerbetini önceden birazcık kaynatıp ısıtabilirsiniz ama ben gerek görmüyorum. Şimdi unumuz topaklaşmadan yavaş yavaş kaşığımızla karıştırarak Helvamızı pişirmeye devam edelim. Ee, bundan rahatsız olacaksınız biliyorum ama en kolay bu kaşıkla karıştırabiliyorum. Ee, tahta kaşıkla, silikonla bu şekilde unu toparlamam, helvayı toparlamam zor oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi el bileğimde sıkıntı var. O yüzden bu küçük kaşığı almam gerekti. Yavaş yavaş kavuruyorum. Tam toparlanmadan önce helvama şöyle yarım su bardağı kadar tahin ilave ediyorum. Bu bardağın bir su bardağıyla aynı ölçüye sahip. Yarım su bardağı tahini de ilave ettikten sonra ocağımın altı çok kısık. Kısık ateşte helvaya tahini yediriyorum. Karıştırarak birazcık pişirmeye devam ediyorum. bir iki dakika kadar. Helvamız tahinini çektikten sonra servise hazır olacak. Bakın yavaş yavaş da toparlanmaya başladı. Artık helvanız kaşıktan dökülüyorsa, toparlanıyorsa olmuş demektir. Evet, helvamız hazır. Hemen şöyle bir dondurma kaşığıyla tabağıma küçük küçük alıyorum. İsterseniz kaşıkla da koyabilirsiniz. Ben kaşıkla e, düzgün koymayı çok beceremiyorum. Dondurma kaşığı çok kolayıma geliyor o yüzden. E, şöyle üzerlerine birer tane fındık sapladıktan sonra helvamız servise hazır. Şöyle hemen de yakından kıvamını göstereyim. Işıktan tam rengi belli olmuyor ama bu ton, bu renkten biraz daha açık renkte arkadaşlar. Bakın kaşıktaki renkte helvam. İpek gibi ağızda dağılan, e, tereyağsız, muhteşem lezzetli, harika bir helva oldu. Az ölçülü, tam damağınıza layık. Mutlaka deneyin diyorum arkadaşlar. Yepyeni tarifler için abone olmayı unutmayın. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.